Arkadaşlar bugün size resimli pasta nasıl yapılır onu göstereceğim. Şöyle şeker hamurumuzun üstüne işlenmiş resmimizi önce pastanın boyutuna göre kesiyoruz. Bu arada elimdeki kağıt şeker hamurundan özel yapılıyor. Yenilir. Zaten pastanın üzerine koyduktan bir dakika sonra o şantiyle birleşiyor tamamen. Şöyle pastamızın üstüne yerleştiriyoruz güzelce hemen. Sonra resmimiz parlak dursun diye üzerine sade jöle sürüyoruz arkadaşlar. Hem resmimiz daha parlak durur hem de şanti alttan kaldırmaz resmi. Ortalama zaten 1-2 dakika sonra şantiyle bu resim birleşir. Kaldırmaya çalışsan da kalkmaz. Yani yerken hiçbir şekilde hamur hissetmezsin. Pastamız bayana yapıldığı için biz bayanlara özel pembe şanti kullanıyoruz süslemesinde. Merak ettiğiniz yer olursa yorum yaparsınız zaten. Pastamız çikolatalı arkadaşlar. Onun için dışına ganaş sos döküyoruz. Meyveli olsa jöle kullanırdık. Arkadaşlar bu kadar diyebiliriz aslında. Pastamızı mendilimize alıyoruz. Bir de kenarına şanti sıkalım tekrardan. Daha iyi görünsün diye. Bu kadar arkadaşlar. Basit.